Hepinize kocaman selamlar, sevgiler, saygılar canlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Biz harikayız. Bugün neredeyiz? Bugün sera gezmeye çıktık. Biraz bunaldık. Çiçek görelim, çiçek bakalım. Belki alışveriş yaparız ama sera gezeceğiz. Size de göstereceğim. Sizin de içiniz, gözünüz, gönlünüz açılsın canlarım. Şöyle limonlardan başlayalım. Limonlar, fidanlar. Bunlar komple fidan. Maskemizi takalım, unutmayalım. Bunlar, bunlar şey, e, neydi bunların adı ya? Bir şey menekşesiydi. Unuttum. Bu menekşelerin adı neydi?
Ha?
Bunun menekşelerin adı neydi?
Bunlar e, hercai menekşe.
He he, Ercai menekşe. Adını unuttum, bir türlü aklıma gelmiyor. Her taraf sıklamen dolu. Küçükleri on beş lira. Büyükleri yirmi lira. Şu üstte kasım patları var. Genelde hep sıklamen. Kasım patları. Kasım patı, hercai, Atatürk çiçeği, potus sarmaşık. Şurada fidanlık. Kalanşolar on beş lira. Burada sukulentler var. Kaktüsler var. Şu Arap saçı. Bakın bu Arap saçı. Az önce bir arkadaşım verdi bana da. Böyle Arap saçım olacak. Çok zor bulunan bir çiçek aslında. Menekşe var mı? Kumkatlar. Bonsailer sekiz yüz elli lira. Atatürk çiçekleri var. Menekşe var mı?
Menekşeler ön tarafta. O Yok, öyle yok.
Aa, onlar değil, yok. Afrikalı.
Sadece öyle var.
Afrika menekşesi yokmuş. Hemen buradan gidelim. Burada ne var? Begonviller var arka tarafta. Burada öyle aman aman istediğim gibi bir çiçek yok. Bahçe süslerimiz var. Rengarenk. Üzerlerinde fiyatları yazmıyor ama güzel dekoratif amaçlı. Gayet güzel bahçe süsleri. Güzel duruyor yani. Şu şey köpek güzelmiş. Şurada yine ismini bilmediğim çiçekler. Çok hoş. Yine hercai menekşeler.
Şu çocukluğumun çiçeği. Bunu çok iyi hatırlıyorum. Bunun yeşili vardı bizde de. Şimdi ismini hatırlayamadım. Şurada kasımpatları var. Çok da güzel olmuş kasımpatları. Şunun rengine bayıldım. Harika. Çok güzel. Yine böyle kasımpatları. Sıklamenler. Her taraf sıklamen.
İyi de nasıl böyle şey salkım saçak olmuş? Ha, bakar mısın sen?
Her yer diyorum sıklamen. He, çok güzel olmuş. Neydi bu hercai menekşesinin sar şeyi?
Bunun hercai menekşe ama bunun özelliği farklı farklıymış.
Sarkıt. Sarkıt. Şu taraftan çekeyim bir. Çok güzel. Kaç liraymış bu?
Ne kadar bunun fiyatı?
kırk liraymış.
Ha?
kırk lira.
kırk lira. Aha.
kırk liraymış fiyatı. Sarkıtları var burada.
Evet.
Her taraf sıklamen.
Ya. Burası seraları.
Seranın içi.
Aha.
Şurada yine kılıç var.
Yok, kurdela.
Şurada telgraf var.
Ha, şunlar ha.
Şu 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 küçük bodur kılıç diyorlar.
Evet. Difenbafya.
Difenbafya mı bu?
Evet.
Do. Bu da mı Difenbafya?
Difen. Tabii tabii. Miniklere bak.
Hadi ya.
Aha.
Ben bunu ilk defa görüyorum.
Difenbafya.
Küçük Difenbafyaymış.
Anatolia.
Anatolia.
Aha.
Barış çiçeği. Şu şey deve tabanı.
Bu deve tabanı. Evet. Şimdi
Şurada yine.
bak bunlar Semo. Gel.
Heh.
Şu o gübreler bak. Bunlar açık olarak satıyor.
Bu akıllı gübre denilen mi?
Evet evet, vermikülit falan var ya menekşenin içine konulanlardan.
Ay yapışıyor insanın eline.
Yapışıyor.
Nereden tuttun?
Şu solucan gübresi.
Bu solucan gübresiymiş canlarım.
Evet.
Siyah.
Ondan sonra
Elimi sürmeyeceğim. Öteki de yapıştı.
ha
Bu da akıllı gübreymiş.
bak bu perlit.
Şu yine bu şey orkide sanırım şeyi.
Bu perlit. Ha, bu orkide ama çamlı.
Orkide to Orkide toprağı, çam toprağı.
Birkaç tane şeyi birleştirip yapmışlar.
Hı hı, evet. Elimi şey yapayım.
Ee, şu bak bu gübreli torf bu.
Bu perlit, perlit ama birbirine girişmiş torf. Gübreli torf.
Ama çok güzel. Bak çok güzel, gerçekten çok güzel.
Gübreli torf. He, evet güzelmiş. Kaç lira ki acaba bunların şeyi?
Bakalım soralım. Şunlar da
Üzerlerinde de fiyat yazıyor. Şurada da yine perlit var ama bu perlit çok ince. Bak bizim aldığımız gibi değil. Fark ettin mi?
ben ben de bunu, benimki de bundandı.
Bu iyi değil. Hadi ya.
Ha, yıkadım.
Bu iyi değil. Hı.
Biri baksa buraya.
Bu ne? Arpa gibi.
O tohum tohum.
Tohum mu? Ne tohumu?
Aa, tohum, çiçek tohumu. Kasımpatı olabilir mesela. Kasımpatının tohumları.
Oluyor mu öyle?
Tabii tabii.
Şu mavi neymiş?
Şunların hepsi kimyasal şey, gübre.
Yok, vitaminle ilgisi yok.
Gübre.
Merhaba.
Merhaba, bunlar kimyasal gübre.
Bunların fiyatlarını şöyle bir kaba taslak söyler misiniz? Şu akıllı gübre denilen şey bu mu?
Akıllı gübre bunlar.
Şunlar.
Ha.
Evet.
Ne kadar fiyatları?
on beş lira kilosu.
Kilosu on beş lira. Şu tuz gibi olan şey ne?
E bir şey.
Ee, şeker, azot.
Şeker gübresi.
Ha, azot.
Azot. Bu?
Şu renkliler?
Onlar işte altı aylık, dokuz aylık çim bakım gübresi.
Ha.
He, şu tohum gibi olanlar çim tohumu.
Çim tohumu.
Şu perlit.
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 Şunu, şu.
Solucan gübresi.
Aa, solucan gübresi mi?
Solucan gübresi buymuş bak.
Ben şunu biliyorum, bana ondan vermişlerdi solucan gübresi diye.
Değil.
Solucan gübresi buymuş canlarım bakın.
Peki bunu e, çiçeklere ne kadar kullanacağız?
Çok da güzel. Ama
Zarar vermez. Fazlası zarar vermez.
şu da,
Organiktir.
Organik mi?
Evet.
bu neydi?
Ha.
Bunun çim bakım gübresiymiş bu.
Çim bakım gübresi.
Şu, şu.
Şuymuş solucan gübresi.
Peki sizde potasyum var mı? Potasyum içerikli. Potasyum içerikli bunlar.
Bunlar potasyum içerikli. Evet.
Şunlar potasyum içerikliymiş.
A, adı ne?
Bu solucan gübresinin fiyatı nedir?
Kilosu on lira.
Kilosu on liraymış.
Gübresinin içinde de aynı element var.
Koyun gübresi yanmış mı?
Yanmış.
Ha.
Nerede? Burada var mı koyun gübresi?
Dışarıda var. Koyun.
Ha, istiyordun.
Ne, onun kilosuna kadar?
Çuvalı on lira.
Aa, bir şey değil. Alayım.
Az bir şey al ama denemelik. Bir çuval mı alacaksın?
Bölürüm, sana veririm. Sen de şeylere kullanırsın.
Ya ne yapacağım ben, istemiyorum ya.
Ee, mesela diyelim ki balkon çiçeklerine, değil mi?
Balkon çiçeklerine, evet.
Tamam, fullde kullanacağım ben.
Antonyum yüz yirmi beş lira. O iç mekan dolu.
Bakın şu solucan gübresi on liraymış. Şunlar işte vitamin, azot, fosfor bilmem.
İç mekan abi. Kendi bir gübrem var evet.
Bu dengelenmez ya. Biz dengeleyemeyiz.
Çiftçilik yaparken ne yapıyorsun?
Ee, solucan gübresinin dengeleyici olduğunu da söyle o arada.
Ne yapayım? Beslemesi.
Bilgi olsun.
Toprağı güzel.
Ha.
Söyledim işte, tamam. Solucan gübresi hepsinin içinde barındırıyormuş.
Çim erken çıkar.
Evet.
O ötekileri biz dengeleyemeyiz yani.
Bu yuka.
Çim tohum var.
O da yuka.
Bu yuka, bunlar yuka.
Bu şeflera.
Şeflera.
Evet.
Fiyatları da üstünde yazmıyor hiç.
Bunlar şeyden kalma, yazdan kalmalar e, ve sardunyaları.
Şu şey değil mi ya? Cam güzeli.
Kına çiçeği diye ben biliyorum.
Şey mi? Bu katmerli mi acaba?
Bilmiyorum.
Baksana ne güzel olmuş. Bu şey cam güzeli çok güzel oluyor bu.
Ama şurada katmerli olanı hiç yok.
Evet, evet.
Bak, o da bunlardan.
Bende katmersizi var da katmerlisinden istiyorum onu.
Şu da kasımpatı senin kasımpatılardan.
Biliyorum, biliyorum.
Sardunyalar.
Sardunya. Bak bodur sardunya benim dediğim sana. Bunlar iyi oluyor işte.
Ha.
Evet, bodur sardunya. Ama bunlar tabii kocamış. Bunları yenilemek, böyle şey yapmak lazım.
Bak. Kaç lira acaba?
Sen ona şey yapma. Bak şu güzel değil mesela. Şu kırmızılar güzel.
Niye bunlara tırtıl girmemiş?
Tırtıl girmiştir, ilaçlamışlar. Baksana tırtıl delikleri var.
Evet, bunlar yaza hazırlık herhalde.
Şurada yine bakımsız ya buradakiler. Bayağı bakımsız. Şu beyaz mı acaba? Yani işte sera böyle güzellerim. Bak şunlar sak şey ıtır.
Katmerli sardunya var mı sizde?
Sakız, ıtır.
Yok.
Sardunyalar on beş liraymış.
Şu.
Bakın bordo. Ben de diktim de bakalım olacak mı?
Nedir bunun şeyi? Şöyle açıyor öyle mi? Aa, şey.
Bakın hoya çiçeği istiyordunuz canlarım, güzellerim.
Var mı daha devamı?
Bakın işte şeyde e, ne derler ona? Serada.
Sizin seranızın adı ne?
Ne renkti bu?
Bunlar internet.
Bir dünya.
Ne?
Bir dünya fidancılık. Bir dünya.
Bir Dünya Fidancılık.
Bir dünya fidancılıkmış adı. Kaç lira bu?
E beş.
Onu ben size yirmi beş saydım.
yirmi beş liraya satıyorlarmış. Ne renk açıyor dediniz?
Şeker pembesi.
Şeker pembesi açıyormuş.
Gözlem gösteriyor.
Bence gayet iyi.
İnternette sizin reklamınızı yapacağız.
yirmi beş liraymış. Çok da güzel, bayağı da büyük, gelişkin yani.
Çok gelişkin, çok güzel.
Saksısı falan. Bakın şöyle elimi göstereyim. Bayağı bir, bayağı bir büyük saksı yani. Gayet iyi bence fiyatı.
kırk kırk beş lira satıyor.
Başka var mı?
Evet. Üçüncü seraya geldik canlarım. Bakın portakallar dalında. Şöyle lahana çiçekleri. Belki gördünüz mü bilmiyorum. Bunların fiyatları üstünde yazmıyor da lahana çiçeği bunlar. Ben çok görüyorum internetten. Çok da güzel. Yani videoda tam gözükmese de harika, müthiş bir çiçek. Çiçek mi diyeyim artık, ne diyeyim, şöyle saksı gördüğünüz gibi harika yani. Görüntü açısından çok güzel. Sera sera geziyoruz bakalım. Buradan da geçiş yok. Bakın. Görüyor musunuz ne kadar güzel. Şimdi içeri doğru gidelim. O lahana şey çiçeklerinin fiyatını soracağım şimdi sizin için. Bu neymiş? O lahana çiçeklerinin fiyatı nedir?
on beş lira efendim.
on beş liraymış. Şu?
Bunların fiyatı yüz elli lira.
Bu nedir bu?
Orman gülü.
Orman gülü yüz elli liraymış.
bin lira efendim.
O lahana çiçekleri on beş liraymış.
bin sekiz yüz lira olur.
Gördüm dur.
Bakın burada da yine ben bunu bahçeye diktim de bahçeden yolmuşlardı. Bu da çok güzel oluyor da bahçe lazım buna. İçeride olmuyor. Bak şundan ben bahçeye diktim de hep topladılar. Kökünü kütüğünü yoldular benim.
Ne onlar?
Süs şeyi. Süs domatesi. Şöyle ne var? Hep sıklamen. Sıklamen sıklamen. Fiyatlarını da bilmiyorum tabii sıklamenlerin ama sağlıklı duruyor sıklamenler. Hiçbirinin üstünde fiyatı yok. Burası sukulent. Şöyle hazırlamışlar. Şu da begonya, ithal ama adını bilmiyorum tabii. Tüylü yaprakları. Bileniniz varsa söylerse sevinirim. Bunun katmerli olanından var bende. Bu da çok güzel oluyor. Şöyle bahçe dekorasyonları. Burada da yine her taraf lahana çiçeği. Limonlar. Sıklamenler. Burada yine ismini bilmediğim bir çiçek. Sahibi başında durmuyor. Şimdi ismini soramayacağım ama ne olduğunu bilmiyorum. Ha, sıklamenler on yedi buçuk liraymış. Yazmışlar. on yedi buçuk yirmi civarı sıklamenler. Bir de iç tarafa bakalım. Şu iç tarafa bakalım gel. Burada iç mekan çiçeklerine bakacağız şimdi.
Bunları
Şöyle
gömmesi nasıl o toprağa?
kalanşolardan başlayalım. Açelyalar altmış lira.
Şimdi bir şey vereyim mi baba? Altlarındaki saksıyı böyle saksıyı bir sefer vurdun mu o zaten peynir kalıbı gibi ortaya çıkar altı.
Kalanşolar on beş lira.
O kalıbı kadar toprağın içine koy.
Menekşe fiyatı yazmıyor ama buradakiler zaten
O siz mi getireceksiniz?
Bizim arkadaş getirecek, şoför arkadaş.
çok da aman aman değil.
O anlar değil mi bu işten soru sorsak sordu.
Tabii tabii.
Tamam, yardımcı olur yani.
Yılbaşı yirmi beş lira.
Bahçeye götürecek çünkü.
Yapar, halleder.
Oldu canım, sağ ol.
Atatürk otuz beş lira. Bak şunu görüyor musun?
Hı.
Bak o dışarıdakilerin şeyi işte, katmerlisi.
Öyle mi?
Tabii. Az önce gösterdin ya bana.
Hı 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 hı.
Şu bak.
Lila, aha.
Ne kadarmış menekşeler?
Fiyatı yazmıyor da çok da küçük.
Şey, menekşeler ne kadar?
Boyutları çok küçük.
Afrika menekşesi? Ha? on beş.
Şu peperon diyor otuz lira. Şu adı neydi şunun?
Yasemin. Yasemin kokulu.
Yasemin ne kadar o?
Bunlar seksen beş
seksen beş liraymış.
Burası biraz, burası biraz pahalı.
Koklayalım. Gerçekten de kokulu. Çok güzel kokuyor.
Bak burada şeyler de var.
Ya burada beyaz yok ya. Bu beyaz yılbaşı elli beş lira diyor da. Beyaz şey bulamayacağım sanırım.
Orkidelere bakar mısın?
Orkideler kaç liraymış?
Ne kadar orkideler?
seksen beş liraymış orkideler.
Şunlar seksen beş lira. Tek dal.
Tek dal seksen beş liraymış.
Tek dal ama kökler güzel.
Evet, kökleri. Kökler çok sağlıklı.
Çok güzel can.
seksen beş liraymış tek dal ama bayağı sağlıklı.
Ama üstü dallı.
Dalı evet iyi.
Vitaminden.
Paskalya yok sanırım. Var mı Paskalya? Yılbaşı beyazı. Beyazı.
Beyaz olması lazım ama.
Ama çok pahalı o da. Onun küçüğü yok mu, küçük boyu? Yok.
Ben verdim ya.
Hı?
Verdim onu ben. Bu renk o da.
Beyaz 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 diyorum.
Ha, beyazı.
Beyazı o, pembe değil. Beyazını istiyorum ben. Kalanşo yok. İstemiyorum.
Kalanşoyu ben de pek sevemedim.
Guzmanyalar var. Şöyle dua çiçekleri var. Açelya. Aha, evet. Pazardan almıştın sen bir keresinde bundan.
Yaşamıyor değil mi?
Ya yaşıyor da işte dilini anlamayınca.
Şu çiçeğin adı ne? O koca yapraklı.
Dua şu mu?
Hı hı.
Şunlar dua çiçeği de.
Ha.
Var abi.
Şu bu çiçek mi bilmiyorum da yirmi beş liraymış. Bakayım, evet bu da çiçek. Çok ilginç bir çiçek, yirmi beş liraymış. Rengarenk. Çok ilginç bir çiçek. Renk renk.
Hepsi ayrı renk ha?
Ha, hepsi ayrı renk. Gökkuşağı gibi, çok ilginç. Şu çok güzel de kırk beş lira. Bu işte belirli bir süre sonra çiçeği döktükten sonra çiçek açmıyor. Çok zor yani. Başka da burada potus sarmaşıkları var. Şu da şey değil mi? Neydi bu? Arap saçı. Bak Arap saçı nasıl olmuş?
Ha?
Arap saçı nasıl olmuş görüyor musun?
Hangisi?
Aa şu.
Aman bir de
Hangisi abi?
Bir daha almam.
Al demiyorum. Hayır, ne biçim olmuş.
Şeyin, e, çünkü acayip dökülüyor biliyor musun? Korkunç yerlere
Ama bu nasıl güzel olmuş.
Kurudukça dökülür mü?
Bak o küçük kutudaki bundan Recep.
Hangisi?
Az önce koyduk ya bagaja.
Hmm.
Bunun aynısı işte. Görüyor musun? Ne biçim olmuş.
İyi.
Aha işte bu da. Bu da Arap saçı. Çok güzel. Burada bunlar ruj. Rujlar ne kadarmış?
Demoş vitaminler var burada.
Ruj çiçekleri saksısı elli beş liraymış. Burada da yine vitaminler var. Çeşit çeşit. Değişik değişik vitaminler tabii. Vitaminlerle benim pek işim yok ama çiçek açtıran bilmem ne falan filan işte. Böyle gördüğünüz gibi sera komple. Çeşit çeşit ne ararsan. İçim açıldı ya. Vallahi yemyeşil, çok güzel çiçekler, fidanlar, değişik değişik bahçe bitkileri. Şimdi bahçem olsa mesela şundan dikerdim. Renkli renkli. Adını bilmiyorum ama çok güzel duruyor. Değişik bir aurası var. Sonbahar anımsatıyor. Bahçemiz olsa çok güzel olur Recep, değil mi bu?
Hmm.
Harika renkleri ya. Çok güzel renkli şeyler var, bahçe bitkileri. Özelliği ne bilmiyorum da yüz liraymış. Neymiş bu böyle ya? Bir tırnak şey. Hiç de bir şeye benzemiyor ama yüz liraymış. Sukulentler normal çiçeklerden pahalı.
Ben de şeye bakıyorum ya.
Ne?
E, Medine gülüne bakıyorum.
Burada bulamazsın.
Bulamadım.
O çok zor bir çiçekmiş.
Başka yok mu? Bir dakika dur.
Recep. Bakın şu yüz elli liraymış. Orman gülü. Neye bakacağız?
Şu kaktüslerin fiyatı yirmi lira.
Hepsi yirmi liraymış.
Evet.
on yedi yirmi lira arası işte, otuz.
Arası değişiyor.
otuz lira falan sukulentler, kaktüsler.
Hı hı. Buradaki saksılar da el yapımı saksılar. Odunlardan yapmışlar. Belki hani şeyleri
Şu kaktüsler de altmış beş lira.
Semoş. Mesela evet.
Kaktüs mü dikiyorlar buna?
Doğal ortam diye.
Ha, kaktüsle hiç alakam yok ki.
Recep odundan böyle yapsın bize bir iki tane.
Ha, oldu. <laughs> Yapar ki.
Yapar. Şu şeyleri göstersene.
Ha, evet. Çok değişik dekorasyonlu saksılar var.
Hani saksılar var.
Şöyle ahşapları oymuşlar. Değişik değişik saksı yapmışlar.
Bak. Şu dev kaktüsü de göster. Şu da beş yüz seksen beş liraymış.
O kaç liraymış? Oo. Şu beş yüz seksen beş liraymış. Bayağı bir şey büyük yani ama şahsen ben çok ilgi alanımda değil. Recep bak gel gel. Orman gülü dedim ya bak.
Ee,
Görüyor musun?
tutar bence.
yüz elli liraymış saksısı. Ama bunun daha küçüğü şu yüz elli lira. Bu daha pahalıdır. Ha, yedi yüz elli liraymış. Bu yedi, kamelyaymış bu. Yanlış söyledim ya. Orman gülü şuradaydı. Bu kamelyaymış. yedi yüz elli liraymış. Ay kamelya çok güzelmiş. Şu dışarıdaki orman gülü. Bak şu şu. Şu orman gülü bakın. Şu yüz elli liraymış. Orman gülü. Bak bu. Orman gülü buymuş. yüz elli liraymış.
Hmm.
O kamelya yedi yüz elli liraymış. Az önce kırmızı top gibi gösterdim ya, yedi yüz elli liraymış o.
Şunun da zaten şey olduğunu biliyorsun.
Begonvil.
Begon.
Bende var. Benim göz koyduklarım hep çok pahalı.
Bu da buraya
Burada da şey var, karanfil. Hala bak. Limbil limbil sallanıyor. Şu kumkat olabilir belki, kumkat bizim orada. Lahana çiçeğini gördünüz müydü? Doymadık. Şimdi cıfıtçıya geldik. Ucuzmuş diye. Seralarda biraz pahalıydı çiçekler.
Evet, tamam.
Hemen bakalım. Kasım patı var. Her yerde olduğu gibi. Kalan şu on lira. Piyela otuz beş lira. Şu aloe veralar on lira. Yılbaşı on lira da yılbaşı da benim istediğim renk yok. Kasım patı beş lira.
Şu barış mesela bak şu barış çiçeği var ya Semoş.
beş lira.
otuz beş lira şu.
otuz beş lira. Recep şunu ben geçen gün BİM'den aldım. Bunun daha küçüğüydü. Minnacık bir şeydi. altı yedi liraydı. Bak ne kadar ucuz. Şundan bir tane alayım mı yani?
Semoş.
Güzel yani, fiyatı da iyi.
Şu kılıç
Şu sıklamenler, sıklamenler on beş lira. Kılıç ne kadar?
yirmi beş lira koca kılıç.
yirmi beş liraymış şu da kılıç. İçeride yok herhalde başka.
Yok, şunlar
beş liraymış sukulentler.
hepsi beş lira. Hı hı. Kaktüsler, sukulentler.
Kaktüsler, sukulentler beş liraymış. Bunlar yedi buçuk liraymış.
Şu taraf.
Şöyle. Kalanşolar yedi buçuk lira. Öyle yani. Fiyatlar uygun ama çiçek kalmamış mevsimden dolayı. Maalesef. Şu kauçuklar bonsai elli lira. Kauçuğun fiyatı yazmıyor. Ama burası uygun. Şu şeyden alacağım bir tane. Kasımpatı beş lira. Vallahi güzel yani. beş lira bence çok iyi. Şey, besini var. Kaç lira dedim? Yedi buçuk. Yedi buçuk liraymış. Çiçek coşturan, bitki besini, menekşe, çeşit çeşit. Artık kullanan var mı, işe yarar mı herhangi bir fikrim yok. Ama satıyorlar yani yedi buçuk liraya. Bilmiyorum. Kullanan varsa, fikir verirse güzel olur. Şöyle de kasımpatı aldım. beş lirayım güzellerim, gördüğünüz gibi kısa günün kârı. Bir sürü çiçeğim oldu aslında ama ötekileri göstermeyeceğim size. Size sadece şunu göstereceğim. Şunu ben cıfıtçıdan beş liraya aldım. Bakın. Kocaman saksı. beş liraya aldım. Şu da bakın şu da geçen gün BİM'den almıştım. altı liraya almıştım bunu. İkisi de kasımpatı. Ama aradaki farkı görüyor musunuz? Bunu altı liraya BİM'den aldım. Bunu beş liraya bugün cıfıtçıdan aldım. Ayrıca şunu da şunu da az önce diktim. Bundan kopardım, diktim. Üstündeki çiçeklerini de kopardım. Güzelce diktim. Bakalım nasıl olacak. Bunun üzerinde böcekler gördüm siyah siyah. Cesaret edemedim. O yüzden dışarı koydum. Bu içerideydi terasta. Bunda herhangi bir sıkıntı yok şu an için. Şunu da bugün canım arkadaşım yani seradayken mum çiçeği aldı. Pembeymiş bu, şeker pembesi. Biliyorsunuz benimki beyaz. Bunu da ondan koparıp aldım, diktim. Aslında şimdi mevsimi değil, köklendirme mevsimi değil ama yani görünce dayanamadım, aldım bir dal. Öyle yani. <laughs> Bir de pembe mum çiçeğimiz olacak hayırlısıyla tutup köklenirse. Şöyle küçük küçük siyah siyah benekleri de var. Aslında bundan da biraz şüphelendim ama neyse, bir şey olmaz herhalde. Hayırlısı, bakalım nasıl olacak güzellerim. Canlarım, güzellerim, bugün yorucu ve uzun ve güzel bir gündü. Bayağı bir sera gezdim. Bayağı bayağı bir sera gezdim. Hem arkadaşım hem de çok sıkı bir takipçimle birlikte gezdik. Çok güzeldi.
O da bana bayağı bir çiçek dikmiş. Bu bahar şenlik var canlarım, güzellerim. Bayağı yani size göstermedim ama önümüzdeki günlerde göreceksiniz. iki üç saattir toprakla uğraşıyorum. Onların topraklarını falan değiştirdim. Başka işlemler yaptım. Islah edilmesi gereken çiçekler vardı. Onları ıslah ettim güzellerim. Yani demem o ki bayağı bir çiçeklendik. Bayağı bayağı bir çiçeklendik. Şimdi çayımızı içelim, dinlenmeye geçelim. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum.